Evet, dönüşüm geometrisi testindeyiz. Beraber çözelim. Birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuzda evet, A noktasının x ekseni orijine göre simetri. Sonuçta dörtgen alanı isteniyor. Böyle alan istediğinde arkadaşlar lütfen sistemin üstünde yapın. En azından alanı da rahatlıkla görmüş olursunuz. bir virgül üç noktasını işaretleyin rastgele işte bir yere A diye. X eksenine göre simetriyi B'ymiş. X eksenine göre simetriğini alın. Eksi üç. Buraya B deyin. Aynı A noktasının Y eksenine göre simetriği. Yani şöyle geldiniz. Bu da D'ymiş. Aynı A noktasının orijine göre simetriği. Bu da C'ymiş. Bu durumda A B C D'nin alanı istiyor. Bakın arkadaşlar şurası iki birim. Çünkü bir ile eksi bir arasında kaldı. Burası da üç ile eksi üç arasında kaldı. altı birim. Ee, iki çarpı altıdan alanımız da on iki birim karedir diyoruz. Evet, sonuçta yine alan istiyor. Alan istediği için yine çizerek yapıyorum. A dört virgül bir, şu dört, şu bir, şurası A noktası. Y eşittir X eksene göre simetri. Bakın bunu çizerek görmeniz çok zor. Pardon, A noktası dört virgül bir. Y eşittir X'e göre simetri demek Y yerine X, X yerine Y yaz demek. Yani bir virgül dört noktası demektir. B noktası da bir virgül dörtmüş. bir virgül x'i bir, y'si dört. Burası da B noktası. B noktasının yani bir virgül dört noktasının x eksene göre simetri, y'ler işaret değiştirecek. bir virgül eksi dörttür. Bu da C'ymiş. bir virgül eksi dört. Şöyle olsun. Artık biraz benzemedi ama. C olsun. A B C üçgen alanı isteniyor. Bakın şu üçgen alanı bulacağız. Tabanı sekiz birim. Yüksekliği bir ile dört arasındaki mesafeden üç birim. sekiz çarpı üç bölü ikiden on iki birim karedir diyoruz. Evet, üçüncü soruda A noktası üç virgül eksi iki. Bunun x eşittir y'ye göre simetriği diyor. Y yerine x, x yerine y yaz. Yani yer değiştirdim. Bu B noktasıymış. Virgül diyor. Yine A noktasından devam et diyor yani. Y eşittir bire göre simetriği. Arkadaşlar y eşittir bire göre simetriğinde x'ler aynen kalıyor. Y'ler hareket ediyor. Eksi ikiden bire giderse üç birim artar. üç birim de arttırıyorsunuz. Yani bir iken üç artıyor, dört oluyor. İşte bu noktada C noktasıymış. Şimdi B ile C arasındaki mesafeyi istiyor sizden. Karekökü açıyorsunuz. X'lerin farkı eksi beşin karesi. Y'lerin farkı eksi birin karesi. Sorumuzun doğru yanıtı kök yirmi altıdır diyorsunuz.
Evet, bu simetri sorusunda yine bir çevre istediği için yine çizerek yapmayı tercih edeceğim. Şimdi bir A virgül B noktası olsun. Nerede olduğu belli değil. Ben de kafama göre birinci bölgede aldım. X eksenine göre simetriyi şurası. Bu B noktasıymış. Ee, B. Orijine göre simetriyi yani şurası C. Y eksenine göre simetriyi X'a bakın arkadaşlar, burası D. İşte bu A B C D'nin çevresini istiyor. Arkadaşlar şurası iki A birim. iki A da aşağıda dört A. Burası iki B birim. iki B de karşıda dört B. Çevremizde dört A artı dört B. Peki beşinci sorudayız. Doğrusunun y eşittir eksi iki doğrusuna göre simetri D iki doğrusudur diyor. Çizelim. Şimdi bir D bir doğrusu var. Önce onu çizelim. X yerine sıfır veriyorum. Y'si sekiz. Y yerine sıfır veriyorum. X'i dört. dört ve sekiz. İşte bu D bir doğrusu. Bir de y eşittir eksi iki doğrusu var. Bu da y eşittir eksi iki doğrusu. D bir doğrusunun y eşittir eksi ikiye göre simetri de şu doğrudur. Bu da D iki doğrusuymuş. Simetri olduğu için aşağıya da aynı uzunlukta gidecek. Burası da on bir. Burası da on bir. Şimdi buranın y ekseniyle arasında kalan bölgenin alanı, yani şu üçgenin alanı isteniyor. O üçgenin tabanı on, on daha şurası yani yirmi birimdir. Yüksekliği de şurasıdır. Peki bunu nasıl bulacağım? Bunun, bu bir koordinat arkadaşlar. Bakın bu koordinatın y'si biliniyor. Eksi iki. Bu koordinatın x'i bilinmiyor. Kimin üzerinde yerine koyabilirim? Mesela D bir üzerinde yerine koyabilirim. Gidiyorum y yerine eksi iki yazıyorum. Y yerine eksi iki yazarsam x'ini beş buluruz. Yani burası beş. Yani şurası beş. Yani şu yükseklik beştir. O zaman üçgenimin yüksekliği de beştir. Sorumuzun cevabı elli birim karedir diyoruz. Evet, altıncı soruda diyor ki O A doğru parçasını orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürün. Pozitif yönü göstermiş. doksan derece döndürün diyor. Bakın buna alfa, buna beta diyeyim. Şu bir dik üçgen. Burası da beta olur. Alfa artı beta'yı doksan kabul ettim bu durumda. Şimdi bu tarafa doğru doksan derece döndürürsek, bakın O A buraya gelsin. doksan derece dönmesi demek buraya bir alfa kadar gelmesi demek. Doğru mu? Peki bu dik üçgeni çizin. Şimdi bu uzunluk değişmedi. Bu da alfa beta doksan üçgeni. E şimdi bu üçgenle şu üçgen eş değiller mi? Çünkü O A uzunlukları aynı. Açıları da aynı. O halde burada beta'nın gördüğü iki birim olduğuna göre diğer tarafta da beta'nın gördüğü şurası iki birim olmalı. O halde buranın koordinatı ikidir diyoruz.
Alfanın gördüğü bir birimdi. O halde burada da alfanın gördüğü bir birim olacak. Böylece A noktasının yeni koordinatları ortaya çıkmış oldu. A noktasının yeni noktası yani A üssünün koordinatları eksi bire ikidir diyoruz. A noktası iki virgül birdi. doksan derece pozitif yönde döndürdüm. Yeni noktanın koordinatları. Bunları da alıyorsunuz. E, pozitif yönde doksan derece döndürüyorsunuz. Giden işaret değiştiriyor. Diğeri de iki olarak kalıyor. Eksi bire iki noktasıdır diyoruz. Evet, yedinci sorudayız. yedinci soruda arkadaşlar bakın koordinatlarımıza bir bakalım. Şurası üç kök üç. Burası da üç. Şimdi bu sayılar bir tanıdık. E bunun kök üç katı olmuş burası. Yani aslında bu bir otuz altmış doksan üçgeni. otuzun gördüğü üç, altmışın gördüğü üç kök üç, doksanın gördüğü şu uzunlukta altı birim. Şimdi sorumuz şu. O A'yı pozitif yönde altmış derece döndür diyor. Ya zaten şimdi bunu al buradan altmış derece git. Nereye kadar gidersin? Buraya kadar. Çünkü neden? Zaten burası altmış derece. O zaman senin yeni O A'ın burası olur. Peki aldınız O A'yı orijin etrafında altmış derece döndürdünüz. O A'nın uzunluğu değişmedi. O A'nın uzunluğu hala altı birim. Fakat A üssünün A koordinatı buydu. Şimdi değişti. Artık şuradaki koordinat. Peki bu koordinat ne? sıfıra altı. Evet, dokuzuncu soruda gördüğünüz şekli orijin etrafına saat yönünde, yani saat bu tarafa doğru gidiyor. doksan derece döndürmenizi istiyor. Arkadaşlar elinizdeki kağıdı böyle alın, doksan derece döndürün ve gördüğünüz şekli cevap şıklarından işaretleyin. Yani bunu doksan derece döndürürseniz artık x, y, y de x olur. Mesela burası x, burası y olduğunu farz edin. Evet, şimdi döndürüp bakın bu x ekseni, bu y ekseni. Kim bununla aynı? Bakın aynı x ekseni üzerinde bu şekilde y ekseninde duruyor. Cevabımız D şıkkıdır. Yani bu tarz soruları yapmak için en kolay yol kağıda çevirmektir. Evet, dokuzuncu soruda e, otuz derecelik daire dilimini iki yüz yetmiş derece ok yönünde döndürmemizi istiyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda bakın şöyle sınırlardan bir tanesini kendinize alın. Bu sınırı iki yüz yetmiş derece döndürün ok yönünde. Mesela şuraya kadar getirseniz bu sınırı doksan derece getirmiş olursunuz. Şuraya yüz seksen, şuraya getirseniz iki yüz yetmiş derece. Bakın şu A noktasını buradan böyle iki yüz yetmiş derece getirirseniz buraya A üssüne gelir. Çünkü doksan, doksan, doksan. Yeni sınırımız burası. Şimdi şunu bir temizleyelim.
Ee, bu uzunluğu iki yüz yetmiş derece şuraya getirdim. Yani yeni A üssü O uzunluğu burada. Şimdi O D'yi getiriyorum. Bakın şurası altmış derece. Bunu buradan buraya getirseniz altmış derece inersiniz. Bir doksan daha inseniz yüz elli. Bir doksan daha inseniz iki yüz kırk. Bir otuz derece daha gelseniz iki yüz yetmiş. İşte D noktasında iki yüz yetmiş derece dönmüş hali buradadır. Böylece A üssü D üssü arasında kalan yerde sizin otuz derecelik iki yüz yetmiş derece dönmüş daire diliminizdir. O da A şıkkındadır. Evet, onuncu sorudayız. Şeklimizi döndürmemizi vesaire istiyor ama en sonunda D noktasını istiyor. Sadece D noktası ile ilgilenebiliriz. Önce D noktasının koordinatını yazalım. D noktasının apsisi iki gözüküyor arkadaşlar. Ordinatı da şuranın y'si ile aynı. bir. ikiye bir noktası. Şimdi D noktası ikiye bir. Şimdi siz bu D noktasını e, orijin etrafında ok yönünde doksan derece döndürmemizi istiyor. Bu doksan derece bunu böyle döndürürseniz giden işaret değiştirir. Diğeri de kalır. İşte bu olur. Sonra da bu noktayı, döndürülmüş olan noktayı e, x eksenine göre simetriğini almanızı istiyor. Yani y işaret değiştirsin istiyor. X eksenine göre burada simetri alıyoruz. Burada doksan derece döndürüyoruz şu yönde. E, sorumuzun cevabı da eksi bire eksi iki olacaktır. Yani C şıkkı.